Yılımızda bir kitimiz var burada. Bu kiti size hediye edeceğiz. Aynı zamanda
Vallahi güzelmiş. Teşekkürler. Gerçekten çok şık ama.
bu yine kitimizin şeyi, bu da 100. yıl formamız. Değerli basın mensupları, dünyanın en güzel şehrindeki dünyanın en güzel stadyumuna Sayın İmamoğlu'nun ziyareti, kulübümüze ziyareti fevkalade önemlidir. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu Türkiye'nin en eski kulübünün üstelik doğum gününe rast gelen bu günlerinde bu ziyaretiniz fevkalade önemlidir. Türkiye için önemli bir demokrasi yarışı var. Bu yarışta siz rakiplerinizle birlikte yarışıyorsunuz. Centilmence güzel bir yarış temenni ediyoruz. Beşiktaş camiası olarak tüm adaylara güzel çalışmalar diliyoruz. Size ve ekibinize başarılar diliyoruz. Kulübümüze yapmış olduğunuz bu ziyaret bizim için fevkalade özel bir ziyarettir. Bu güzel, dünyanın en güzel stadyumunda sizi ağırlamaktan Beşiktaş camiası adına ve yönetim kurulu arkadaşlarım ve divan başkanım adına çok büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz ve başarılar diliyorum. Buyurun.
Teşekkür ederiz. Ben de burada olmaktan elbette çok mutluyum. Bugün günlerden siyah beyaz. Beşiktaş Spor Kulübümüzün, İstanbul'umuzun en güçlü markalarından birisi olan, hatta 3 markadan birisi olan diye ifade edeyim. Kulübümüzü ziyaret ettim. Seçim sürecine dair hem geçtiğimiz 5 yıl hem de bundan sonraki 5 yıla dönük kulüplerimizle olabilecek işbirliklerimizin karşılıklı nasıl adımlar atabileceğimizin bizdeki duygularını diğer kulüplerimizle paylaştığım gibi Beşiktaş kulübümüzde de paylaşmak üzere çalışma arkadaşlarımla buradayız. Bence İstanbul gelecekte güçlü bir olimpiyata ev sahipliği yapacak olan kent olacak. İnşallah öncesinde Avrupa oyunları hedefimiz var.
Tüm bu çalışmalarımızın, spora dair çalışmalarımızın en önemli paydaşları Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray gibi kulüplerimiz olacak. Bu anlamda hem olimpik branşlardaki İstanbul'un güçlenmesi hem sporun İstanbul için güçlü bir seviyeye erişmesi noktasında da toplumsal bir spor anlayışının ivmelenmesi anlamında da kulüplerimizin daha etkin rol alması hususunda önümüzdeki stratejik plan vizyonu çerçevesinde kulüplerimize çok ihtiyacımız var. Bu anlamda ben üç büyük kulübümüzün yaklaşımından dolayı da teşekkür ediyorum. Ayrıca altını çizmem gerekir ki bahsettiğim olimpik hedefler doğrultusunda Hasan Arat kıymetli Beşiktaş Kulüp Başkanımız da deneyimleriyle çok özel bir isim. Hem olimpik süreçlerde almış olduğu geçmişte görevler, hem bu yöndeki deneyimleri ki spora dair tanışmamızla birlikte yıllardır sporla ilgili muhabbetlerimiz, sohbetlerimiz çerçevesinde şahsen de kendisinden bu süreçte görevimiz nasip olması halinde yararlanacağımıza eminim. Biz bütün değerleriyle, İstanbul'un bütün kıymetlileriyle her alanda işbirliği içerisinde, dayanışma içerisinde güçlü bir toplumsal ittifakı temsil ettiğimizi düşünüyoruz. Böylesi bir güçlü ittifakı sempatik, işbirliği içinde, güler yüzle birbirine bağlayacak unsurların başında da kadim kurumlar geliyor. Bugün baktığımızda 121 yaşında bir kurumumuzun olması ve o kurumla şu anda İstanbul'un geleceğini konuşmak ne her şehre ne de her ülkeye nasip olmaz. Bu açıdan biz çok önemli bir şehriz. Dünyanın en önemli şehriyiz diyebilirim. Umuyorum İstanbul'umuzu bütün değerleriyle büyütecek yeni bir 5 yıla adım atmak bizim için en büyük hedef. Bu doğrultuda hem centilmence hem kapsayıcı hem 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde Beşiktaş Kulübümüzde kadın yönetim kurulu üyeleriyle bizleri karşılaması Sayın Başkan'ın çok özel bir durum. Ben kulübümüze nice başarılar diliyorum, nice yüzyıllar diliyorum. Umuyorum güzel günlerde birlikte oluruz. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Evet.
Sayın Başkanım, 8 Mart'ta Dünya Kadınlar Günü'nde kulübümüzü ziyaretiniz Kadın yöneticilerin teşviki açısından da fevkalade önemlidir. Biz iki kadın yönetim kurulu üyemiz ve birçok kurullarda kadın yöneticilerin bulunması konusunda Beşiktaş olarak öncü olacağız. Öncü olmaya devam edeceğiz. Bugünün de anlamı bizim için çok kıymetli. Bugün Beşiktaşlı kadın yöneticiler özel bir etkinlik düzenliyorlar sporcularımızla birlikte. Beşiktaş'ımıza ve tüm dünyaya, tüm Türkiye'ye hayırlı olsun.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Siyah beyaz. Evet. Hayır, bizim evdeki de sapsarı bir şey. Bizim evdeki sapsarı bir şey. Vallahi böyle güzel bir renk olabilir mi ya? Maşallah.
İnönü'nün kedisi.
Ha bizim Selim eve bir kedi koydu, büyüdü. Şimdi eşim de diyor ki o Selim'in evine gitsin falan. Dedim vallahi alıştık, ben vermem dedim. Acayip ısıtıyor insanı vallahi akşamları. Şunun güzelliğine bak Allah'ım. Allah'ım. Vallahi. Diğer kulüplerin işi zor herhalde, o renkleri bulamazlar yani. Hiç rastlamadım yani, sarı kırmızı, sarı lacivert. Ama bu acayip bir şans. Harika.